Allah gelsin. Arkadaşlar merhaba, bayağı bir video çekmiyorum. Geometry Dash çekeceğim. Geometry Dash. Geometry mi? Bu bölümü geçecek artık ya. Yeter, sıkıldım ben. Ya, şarkıları indirmemişim. İndirmiştim sonuçta. Tamam. Bu hilemiz arkadaşlar. Onların istediğimizi yapabiliyoruz. Bu düğümlerin açlık kapalı mı? Tamam. Bu geçelim. Oğlum bu çok. Tamam. İlerle. Geçer miyiz? Arkadaşlar tek istediğim bir şey var. Yorum atın. Yorum. Like ve abone atmanıza gerek yok. Onlar size. Zaten ücretsizler. Yorum atabilir misiniz? Yorum isterim. İlerleyelim. Geliyordum zaten buralara ben. Abi. Oğlum bunu nasıl yapmışlar? Abi geçeriz inşallah. Oğlum aşağı mıydı yukarı mıydı? Yukarı aşağı. Yukarı. Öldük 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 öldük. Neyse geçmeyeceğim geçmeyeceğim geçmeyeceğim. Abi sizler için özür dilerim ses geliyorsa size. Aa Christmas complex ha. Niye bu kadar ses var? Bum bum. İyiymiş lan. Aa. Ananı. Oğlum bu ne? Oğlum şaka gibi mi bu oyun? Neyse ölmedik. Ben bu bölümü geçerim. Bu bölüm öyle auto. Ölürüz yani. Bir daha da gelemem zaten buraya. Kolay mı? Öldürecek şeyler hep. İstemiyorum istemiyorum. Ölürüm.
Ah! Allah, öldük. Ölmeden gidelim. Abi böyle insanları gıcık edersin. Ben dünyanın en zor bölümünü geçiyor. Böyle şeydi. Abi. Abi. Aa! Ya niye o kadar kolay yapmışsınız ki? Stres zor zor zor. Ha. Bak kapalı bir yuka. Lan bu ne? Bekle bekle. Abi bir de bölüm yapak. Ama bugün bölüm yapma değil ki. Abi şu müzik. Ya çok sıktım müzikten ya. Çalmasın bu. Evet. Bu da değil. Ne çalsa? Ne çalsın? Eee! Ne? Bak konuşsana. Ha. Gel. Gel biraz Power Trip oynayak. Ben bu sefer onu nereden buldum arkadaşlar? Bu oyun gerçek oyun değil de söyleyeyim. Bu oyun GOD mod desteği sunan bir oyun. More Games diye bir mod var içinde arkadaşlar, ondan yaptım. Biraz kurması zahmetli. Ha. Biraz müzik dinleyek. Press artı bitirek ya. Hiç bölüm bitirmeden olmaz.
Hey, Abi altın yok ama. Olmadı olmadı. Duvarlarda olmadı. Otomatik bir altın alma var mı peki? Konteyner. Burası. Geçtik. World. Beyaz mat. Birinci sezonunu bitirelim bu. Hatta iki sezonu da bitirek. Ben de seviyorum lan. Oğlum bunun gerçek bölümü daha sonra. Abi 2 dakika durdur. Ya açılsana. Au au abi geldik. Ana bu değil bu değil. Sormuşsunuz nereye gittiğimi söylerseniz diye. Bu işte. Abi ya beklediğim böyle küçücük yerler sınırı böyle durma.
E bu ne? Oğlum ben sen... Ya, başlatmayın. Oh abi. Oha. Oh paşam oh oh. Neyse abi. Map. Sonra bir geçecek bak. Sürü şarkı indireceğim. Ölmüştür bu. Geçer mi? Abi uygulanabilir parmak. Ya parlaklığı kapattım ben. Abi. Ya. Kardeşim uygulanabilirlik parmaklığı. Ya parmaklık ne parmak. Öldük işte. Oha oyun döndü. Oğlum ya. Açalım yine. Şimdi de müzik gider. Hadi hadi hadi. Boş yapma. Tamam. Ha, şimdi müzikler gitmiştir işte. Videonun sonuna bir geçtik. Tamam gitmemiş müzikler. Arada gidiyor da. Gelmeyeceğim bu aralara. Oğlum karakter oraya geçiyor ya. Hiç merak ettiniz mi? Size. Siz ettiniz mi? Yok mu sizde? Sizin size benziyor. Var da olabilir, yok da olabilir. Ben bilmiyorum size yaptırdığınızı. Ben hiç üçüncü altını almakla uğraşamam, ölmek istemiyorum. Çünkü yoksa en sonlarında taşarak küfür edebiliyorum. Etmeyeceğim ama. Hadi alak. Aldım altını. O altını almadan çıksaydım oradan çok sinirlenirdim. Aa, öldük öldük öldük. Keşke altını almasaydım.
Ya abi sesleri çok özür dileriz. Ana bak. Ya bu senin müziğin değil. Tamam arkadaşlar, 2 dakika bir şey ay çıktı. Annem üzüm getirdi. Bismillah diyelim. Altın almayacağımı söylüyorum. Aa. Size de yedirdim de. Canlı kamerada değilim. Üzümü biraz gördünüz zaten ama istemiyorum tamamen. Ah! Mis gibi yıkanmış üzümler. Sizin canınız üzüm çekti mi? Benim çekti de. O, siz de üzümsünüz aynı. Abi oraya girmem. Retry daha iyi. Aslında geçelim. İşime gelmiyor geçmek.
Gerçek ya. Kabuğuyla yedim ya, ye ye. Abi kabuk ne derseniz şu üzümlerin yedirirken üstünde dal gibi şeyler oluyor. Onlar. Parçası kırılmış, onu yedim. Altın alamadığım için üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Diğerlerini almaya çalışayım mı? Hayır. Dış ses hayır demiş. Hayır. Böyle demiş işte. Oğlum dış ses de benim, her şey benim ya. Ya abi ha oyuna valla ya. Oğlum üzümün üstünde şey kalmış. Abi evet. Ruby Pack. Açma. Siz bu yıldırı nasıl yaptınız? Dolduralım. GG Games bugünkü videomuz bu kadar.
Abi Extreme Demon bir de Extreme Demon bölümü oynamadan olmaz. At like at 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 tel Tekno please. Ya bir tane müze 10 saate bir tane şey veriyor herkes. Bir yer veriyor. Tamam be tamam, o kadar almaktan olmaz. Ya kanka bay bay, bu kadardı videom, bye. Oh.